Allah aşkına Kemal abi.
Ben şimdi sizi görsem de tanırım.
Kavun var, ne bu kavunum var benim orada?
Peki. Sinek kaydı olsun baba.
Tabii efendim. Hizmet edeyim ben şimdi.
Ya, kaydırak.
Herhalde yani tersini söyleyemezsin zaten.
Tıraşını, babamın tıraşının en güzel şekilde olmasını sağlıyorum.
Tut kaydıralım.
Hizmet sonsuz ya demek.
Dur Sabahcığım bir saniye. Bu gecenin giyiyor baba.
Ha. Çok güzel.
Buradan çekildi değil mi böyle?
Anneciğim bitirdin hayatım.
Kalkın. Ben bunu derdini
Katıksız bir aile. Misafirsiz yani.
İki tane var. Bir kağıtta var, bir de bir kağıtta var.
Ramazan yapıyorsun. Hasta olmuyor. Ben de Ramazan'da yiyorum.
Hmm.
O benim yavrumu geçiyor bu zörtte.
Efendim anne?
O dört onda.
Geçeceğim benim oğlumu sen.
Niye geçmeyeyim mi?
Zörtlek benim oğlumu geçme.
Hikaye yaşıyor farklı var babaanne.
Bir bak Allah'ım yarabbim.
<laughs> Gülüyor.
Ana! Parlıyor dedem baksana ne güzel.
Bir laf et, konuş.
Dur ne konuşsun, kesecek
Ne konu?
Oğlum de.
bir tarafını.
Süslüyoruz yeni damatı, dur bakalım.
Oğlum de.
Oo.
Ben damat olacağım de.
Yarın düğün var dedi, hazır mısın?
Çok kılıcın de, damat olacağım ben de. <laughs>
Damat tıraşı
Bir
Nereye
yapıyorum onu.
gülsünler.
getiriyor?
Doğru.
Damat tıraşı de.
Benim çayım nerede kaldı?
Evet.
Sesin de duyulsun bir.
Duyulur duyulur.
Damat tıraşı olurum ben.
Ha?
Enerji olsun adama.
<laughs> Damat tıraşı oluyorum diyor adama bak ya.
Ha.
Allah Allah deli edecek beni.
Benim merdivenin altında duruyor.
Vallahi ne çıkacak gibi ya.
Şeyin altında sıcak olsun.
Sonra ne tıraşı?
Kuru kurusun diye şunun altında durur.
Sakal tıraşı, saç tıraşı.
Ha, ben tut kurusu yiyorum oğlum.
Oh yarasın babaanne.
Hı.
Babaannen besleniyor.
Ben besleniyorum oğlum.
Enerji alıyor bana.
Hı.
Şöyle sizi bol bol çekeyim de.
Tıraşı nasıl?
Bol bol çek bizi.
Annem
Keserim değil mi bunun şeyi olmazsa?
<laughs> Bol bol çek.
Canım anneciğim.
Oh oh oh.
Yeni diyelim
Kıskansınlar, çatlasınlar.
Patlasınlar. <laughs>
<laughs>
Hiç yaramaz yok ya.
Ya oğlum.
Ya. Anneciğim.
İyi güler sana.
Bak zaman kokuyor kız.
Babasının kelini çekiyor.
Bir kere olamıyorum ben de bir şey yapayım.
Hadi şimdi bir ışıkçımız dürtüyor biraz şöyle.
Sabah sabah.
Onu da çekelim.
Asistanı çek biraz ya.
Ha.
Bir kıyak geç artık yani.
Şöyle havalara falan girersin, onu hiç çekelim.
Murat, Kürşat.
Bir kıyanı çek yani ha.
Böyle yanıma o zaman. Babaannemi öperken ben ne yaparken doğal bir şeyler ay yap yani.
Nasıl gidiyor? Neden nasıl gidiyor? Hakikaten komik bir şey ya. Şuraya halimize bak ya.
Gülüşe bak gülüşe.
Halimize bak.
Hı.
Kaşları da uzamış dedemin ya.
Hı.
Makas getireyim mi?
Azıcık burnu da olsun.
Keselim mi kaşlarını babamın?
Yok yok, burnu iyi.
Murat burnu uzamamış mı?
Yalan söylemiyor, uzamaz burnu.
Şey, dudağının altında niye bıraktın Sabahattin?
Kesmiyor ki Sabahat.
Keser. Ha.
Alalım bir tane.
Ha.
Özelliği.
Yeter şimdi sonra gelirsin.
Şişir baba. Heh, tamam şimdi oldu.
Hani kesmiyor diye.
Ünlülerin kuaförü. Aç.
Evet, söyle.
Ünlülerin kuaförü. Kırık tarak Murat.
<laughs> Kırık taraf.
Heh, vallahi çok çok güzel oldu.
Şurada or, ortadan mı ayırayım? Geriye mi tarayayım tam?
Harika oldu.
Şu, şu şuna yara tarıyor değil mi?
Aa, babacığım tükrüklüyor. Tükrüklüyor, haberin olsun saçını.
Tamam mı? Dur. Bir ortaya.
Bakıyorum anneannene de mi süsleyeceksin?
Herhalde.
Oh be.
Ya. Allah razı olsun.
Yanlışlıkla şu ufak dutu almayın da.
Ben öyle utandım, vallahi de biliyorum.
Babaannem.
Ama boş ver anne, nasıl olsa bizde kalacak.
Hı hı.
Oh be. Çek çek şöyle bir doyumlu seyredelim ya fıstık gibi.
Ha?
Bakalım birbirimize şöyle bir. Değil mi babaannem?
Torunlu şey. Sen hırtlıyım kaldın oralarda.
Oh. Rahatsız giderelim biraz.
Yani.
Evet.
Nasıl, iyi mi?
Tamam.
Çok iyi. Ben zaten büyük.
Yakışıklıyım değil mi her zamanki gibi kameranın önünde de?
Heh.
İşte ya ünlü, ünlü kameramanı görüyorsunuz ne kadar yakışıklı olduğunu. Artık Atilla mı yakışıklı, ben mi yakışıklıyım, hangi kameraman daha yakışıklı? Bilin yani, öğrenin.
Oğlan beni beni.
E benim küçük kameramanım gelse ben çeksem.
İstanbul görsün. Ki şu anda da hastayım biraz.
Murat, küçük kameramanım gelse ben çeksem. Babacığım harika oldu. Vallahi harika oldu. Ne istiyorsun? Tıraş oldu. Annem yavaş yavaş,
Evet şimdi
Ha.
babam yakışıklı oldu diye
saat beşe çeyrek var.
Annen yavaş yavaş
yanına
Tıraş
yanaştı baba.
gidiyor.
bitti.
Bakar mısın? Ay.
Yavaş yavaş yaklaştı annen babana.
Sabahattin. Alo.
Tamam. Yok, çok güzel. Çok yakın karede çek.
Hop hop.
On miktarda.
Çok güzel oldu. Kürşat sen de gelsen.
Gel.
Gelemiyor.